Kuran yeterlidir. Kur'an'da ibadetler hususunda her şeyin yazmayacağını zanneden bazı insanlar Kur'an hükümlerini haşa yeterli görmemiş, kendilerince Kur'an'ın yanına binlerce kaynak sunmuşlardır. Oysa Allah Kur'an'ı iman eden kulları için tek rehber ve tek kaynak olarak gönderdiğini ayetlerle bizlere bildirir. İlk olarak Müslümanların din adına ahirette sorumlu olduğu hükümleri öğrenebileceği en güvenilir tek kaynak Kur'an'dır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve şüphesiz o senin ve kavmin için gerçekten bir zikirdir. Siz ondan sorulacaksınız buyurulur. Zuhruf suresi 44. Kur'an eksiksizdir. Allah En'am suresi 38'de kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz kitapta hiçbir şeyi noksan bırakmadık buyurur. Kur'an açıklanmış olarak indirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Yusuf Suresi 111. Kuran ayrıntılıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah size kitabı ayrıntılı kılınmış bir halde indirmişken Allah'ın dışında bir hakem mi arayayım? Kendilerine kitap verdiklerimiz onun Rabbinden hak olarak indirildiğini biliyorlar. Sakın kuşkuya düşenlerden olma. En'am Suresi 114. Müminlere doğru yolu gösteren ve sakınılması gereken her konu Kur'an'da bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bu kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol gösterici olan bir kitaptır. Bakara Suresi 2. Bu kadar net ve sarih ifadelere rağmen hala Kur'an'da din adına bir şey yazmaz demek, bu ayetleri inkar etmek demektir. Kur'an kendisi dışında uyacağımız bir adres vermemektedir. Peygamberler dahi kitaba uymak ve ancak onu tavsiye etmekle emrolunmuşlardır. Ali İmran Suresi 79. ayet. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın kendisine kitabı, hükmü, peygamberliği verdiği insanoğluna Allah'ı bırakıp bana kulluk edin demesi yaraşmaz. Fakat kitabı öğrettiğinize, okuduğunuza göre Rabbi kul olun demek yaraşır. Allah bize Kur'an'ı koruduğunun garantisini de vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz o zikri biz indirdik biz, onun koruyucusu da elbette biziz. Hicr Suresi 9. O halde gecikmeden Kur'an'ı anladığınız dilde okuyun ve Kur'an'a uyun. Değişmeyen tek kaynak Kur'an'dır.